Zafer benim için hak bildiğin yolda ne kadar zor da olsa ahlaktan, doğruluktan, dürüstlükten ayrılmadan adım adım, yudum yudum mücadele etmektir. Zafer sonuç değildir. Zafer gayret etmektir. Dosdoğru şekilde gayret etmektir. İyi günde, kötü günde bu mücadeleyi sürdürmektir. Ve sonucun ne olduğundan bağımsız bir şekilde, ne olacağından bağımsız bir şekilde o yolda ilerlemektir. Ben şimdi burada az önce sordunuz, evet kızı göremiyorsun dediniz. Geliyor buraya bazen sağ olsun. Mesela bu insansız hava aracımızı yapıyoruz. Evet zorlanıyoruz. Çözemediğimiz problemler oluyor Kızıl Elma'yı yaparken. Bunu yaparken de oldu. Ama mücadele ediyoruz. Bazen çözülüyor, bazen uzuyor. Yine mücadele ediyoruz. Sonunda bazen iyi şeyler oluyor. İşte ülkemiz açısından iyi şeyler oldu. Allah'a şükür. Azerbaycan'da oldu. Ukrayna'da oldu. Bu bizi mutlu ediyor ama yetmiyor. Bu mücadele etmeye devam edeceğiz. Ne olursa olsun. Benim için zafer bu. Doğru yolda, hak bildiğin yolda, inandığın yolda dosdoğru mücadele etmek. Ve bundan ötesi değil. Zaten sonra da bir gün hepimiz ölüp gideceğiz. O arada iyi bir iz bıraktıysak en büyük zafer bu.